Evet, Duygu Özel Tapan, Galatasaray'ın tarihi başkanlık seçimi gününde uzun bir süre geride bıraktık. Buradaki hareketlilik her geçen dakika daha da artıyor. Bizler kameraman arkadaşım İrfan Yaran'la Galatasaray Lisesi'ndeyiz. Seçim sabah saatlerinde saat 10'u gösterdiğinde başlamıştı ve şu anda uzun bir süreyi geride bıraktık. Saatler 15'i gösterinceye kadar da oy verme işlemi devam edecek. Senin de belirttiğin gibi bu tarihi bir seçim, 5 aday yarışıyor. Burak Elmas, Metin Öztürk, Eşref Hamamcıoğlu, İbrahim Özdemir ve Yiğit Şardan bugün Galatasaray'ın yeni başkanı olmak için yarışıyorlar. Bugün toplamda 8500 oy kullanılması bekleniyordu ve 13.37 saatler 13.37'yi gösterdiğinde toplamda 3083 kişi oy kullanmak için girişte bulunan görevlilerden kart aldı. Burası gerçekten hınca hınç dolu. Yollar da kilitlenmiş durumda. Galatasaray Lisesi'ne ulaşan İstiklal Caddesi üzerine gelen yollar da kilitlenmiş durumda. Oldukça yoğun bir kalabalık var ve saatler 15'i gösterdiğinde oy verme işleminin sona ermesi ve oy sayımına geçilmesi bekleniyor diyelim. Galatasaray'ın mevcut başkanı Mustafa Cengiz sağlık sebeplerinden dolayı 3,5 yıllık görev süresinin ardından aday olmadı bu başkanlık seçiminde ve yine rahatsızlığından dolayı seçime de katılmadı. Yani burada bulunmuyor. Tören açılışını da kendisi gerçekleştirmedi. Mustafa Cengiz döneminde 3,5 yıl içinde Galatasaray 2 Süper Lig şampiyonluğu, bir de Türkiye Kupası zaferi kazanmıştı ve Cengiz'in 3,5 yıl süren başkanlık dönemi sona erdi. Bugüne gelindiğinde ise 5 aday bugün başkanlık seçimi için yarışıyor. Adayların oy pusulalarını hemen aktaralım. Metin Öztürk mor, İbrahim Özdemir sarı, Eşref Hamamcıoğlu yeşil, Burak Elmas kırmızı, Yiğit Şardansa gri renkli oy pusulasına sahip olacaklar. Başkan adayları sabah saatlerinde ilk oylar verilirken oylarını kullandılar. Onlar oy verme işlemlerini tamamladı. Galatasaray üyeleri de sabah saatlerinden itibaren akın akın buraya doğru geliyorlar. Giriş içerisinde de hem HES kodu sorgulaması hem ateşlere bakılıyor. Öyle içeri alınıyor vatandaşlar. Maske de dağıtılıyor yine burada, en azından koronavirüs önlemleri kapsamında. Galatasaray'ın 38. başkanının saatler 15'i gösterdiğinde bitecek oylamanın ardından belli olacağını söyleyerek sözü yeniden merkeze bırakalım.